Abilerim, ablalarım, herkese selamlar olsun. Bugün biraz kendimi anlatayım dedim. Ama rüzgar izin verirse tabi. Bayağı bir rüzgar var. Kayanın arkasında ee, saklanmış olabilirim çünkü bayağı bir rüzgar var. Evet, biraz kendimi anlatayım. Ben Kars, Kars'ta yaşıyorum. Kars'ın bir köyünde, aslında. İlçesinin bir köyünde daha doğrusu. Ee, sınav tabii iki üniversite bitirdiğimiz için ikisinden de şansımız deniyoruz. Ama nasip mi diyelim, az mı çalışıyoruz diyelim, yeteri puanı alamıyor muyuz yoksa puanlar mı çok yüksek anlamış değilim. Ee, keşke bazı sonuçlar daha iyi olsa. Biraz daha kendimizden daha bazı şeyler daha fazlasını versek daha iyi olur diye düşünüyorum. Ha, kendimi anlatayım dedim. Arpaçay Ortaokulu'nda okudum. Liseyi Kars'ta okudum işte. Üniversiteyi Kars'ta okudum. Ee, tabii üniversiteye başlarken böyle bir çobanlık, hani köy hayatı planlamamıştım. Şartlar, yani koşullar, bu hastalık, işsizlik falan filan. Ha, şu an ee, bu hayatı yaşıyoruz. Memnun muyuz? Çok şükür. Hani daha kötülerini yaşayanlar, hani daha uygun olmayan şartlarda yaşayan insanlar bir sürü var. Ee, ona ona göre biz şükür ediyoruz halimize. Ha, şu an tabii bir kısıtlama dönemindeyiz. Tam kapama dönemindeyiz. Allah herkese yardım, yani yardım etsin. Bayağı zor bir durum. İnşallah hani bu on yedi gün içerisinde hani bu hastalığı art, hastalık illetini gerçekten def ederiz. Yani gerçekten en azından biraz indirgememiz lazım. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Bayağı bir, bayağı. Ee, ben biraz anlatayım. İşte hayallerim vardı. Hani dedim böyle böyle giderim, böyle çalışırız. Ha, şu anda açıktan bir üniversite okuyorum. Hani bir şeyler olur mu bilmiyorum. Ama yapmaya çalışıyorum işte. Hayallerimin peşinden gitmeye, elimden geldiğince koşmaya çalışıyorum. Ha, yapabilir miyim bilmiyorum. Keşke yapabilsem, daha iyisini yapabilsem. Çünkü hani herkes böyle uzaktan köy hayatını, çiftlik hayatını ya da böyle tarım işini çok kolay zannediyor. Ama öyle değil işte. Bazı şartlar var gerçekten çok ağır. Yani umarım herkes güzel bir hayat yaşar. Köylüsü de, çiftçisi de, şehirdeki de, ilçesideki hepsi. Yani böyle ülke olarak güzel hayat yani yaşamamızı diliyorum yani. Gerçekten hak ediyoruz. Hak etmeyenler de var mıdır? Vardır illaki de ama biz iyileri konuşalım. Ee, O kadar mesela çok konuşmayı seviyorum. Ha, biraz baya baya konuşmayı seviyorum. O yüzden böyle YouTube deneyimi falan yaşamak istedim. Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ama hakkımız hayırlısı işte. Olur mu? Size bırakıyorum. Hani destekler misiniz? Desteklemez misiniz? Onu bilmiyorum. Umarım güzel sonuçlar alırız. Ha, beğenen de beğenmeyen de can sağ olsun. Herkese e, güzel şeyler diliyorum. Biraz bugünlük böyle bir deneyim yaşadım. Yani böyle rüzgar kayanın arkasında böyle bir, hani belki ilktir kayanın arkasında bir e, yayın. Umarım güzel olur. İnşallah izlersiniz. İzlemeyen de canı sağ olsun zaten. Ben zaten öyle bir beklentim yok. Hı. O oldu da bir beklentimiz oldu. İleride olursa da inşallah güzel sonuçlar alırız. Hep YouTube işi mi yapacaksın? Hayır. Kısmet. İşte. Nereye kadar devam ederiz böyle bilmiyorum. Atanana kadar mı? Ee, ne bileyim, yaşımız nereye kadar, ömrümüz nereye kadar devam eder bilmiyoruz. Ama şu an bunu yapmak istiyorum. Zaten çok çok önceden böyle bir tiyatro falan hani merakım da vardı ama doğu şartlarında böyle tiyatro falan, sinema pek mümkün olmadı işte. Biraz ailemizden dolayı, biraz çevremizden dolayı e, sanat biraz ilgimiz yani oldu da olmadı gibi diyelim. Şöyle diyeyim, engeller. Çevreyi fazla mı dinliyoruz? Evet, dinliyoruz. Keşke dinlemesek. Ee, yani bazı hayallerimizi erteledik ya da öteledik ya da hiç olmayacak bir hayaller. Öyle. Aslında böyle bayağı bir konuşmayı seviyorum. Zor şartlar işte. Yağmur yağabilir, rüzgar dolu, her şey olabilir. Zaten ya gördüğünüz diğer videolarda paylaştık. Bayağı bir etkilendik. Ama Allah'a şükür olsun. Yağmur yağması güzel bir şey. Türkiye'nin her yerine yağmur yağsın tabii. Su sorunu yaşıyoruz ve dikkat etmemiz lazım gerçekten. Muslukları açıp aç böyle tıraş olurken, dişimizi fırçalarken biraz dikkat, özen göstermek lazım. Çünkü e, su fakiri yani bir ülke olmak yolunda ilerliyoruz. Umarım her şey daha güzel olur. Yani bir şey demiyorum. Ama ileriki videolarda yani yemekler olur, tarım işi olur, yani şehir hayatımız olur, başka şeyler olur. Çekmeye çalışacağım işte. Yani sizin kanaatinizde nasıl görünürüm, nasıl olunur bilmiyorum ama umarım hepsini izler. Hani kötü yorumlar yapmadan eleştiri olur ama küfür ve yorum Yani gerçekten çok saçma olur. Ya çünkü elimizde gelen şartlar bu. Siz de yapın. Biz de sizi destekleyelim. Yani herkes yapsın. Mesela başka uygulamalar var. Onu siz diyeyim takip ederiz falan. Geçenlerde ee, bir yorum gördüm. Yani kendim ilk defa bir kötü, olumsuz bir yorum aldım. Yani böyle yani herkesin derdine bak, bunun derdine bak. Herkes Covid'le uğraşıyor. Tamam da biz de uğraşıyoruz. Ben de uğraşıyorum. Kısıtlandık. Hayatımız yok. Oraya buraya gidemiyoruz. Yani iki yıldır köydeyim. E ne yapacağımız? Ya, yani na, nasıl yapalım yani bu işleri bir şekilde e, yaşamamız lazım. Hayat, hayatımızı devam etmemiz lazım. Böyle yani video çekiyorum, bir şeyler yapıyorum, yapmaya çalışıyorum ama destekleyin lütfen yani. Böyle desteklemeseniz de yani kötü şeyler size kalsın. Yani Covid ben mi çıkardım yani? Ben değil. Olmadı yani bu. Yani şöyle diyeyim, Allah'ın emri yani. Olacağı varmış, oldu. Ne diyeyim? Ben bu yayını, hani bu videoyu yüklemesem bitecek mi? Bitmeyecek. O yüzden bazı şeyleri e, eleştiri yaparken biraz akıl süzgecinden geçirmek lazım. Ama bundan sonra herkese iyilik diliyorum. Gerçekten iyilik önemli bir şey. Ee, umarım her şey daha güzel olur. Daha barışçıl, daha anlayışlı bir dünyada yaşarız. Herkese saygı duymayı öğrenmemiz lazım. Kadınlara, çocuklara, hayvanlara, doğaya, herkese saygı duymamız lazım. Gerçekten biz böyle var olacağız. Var olmaya da devam edeceğiz böyle. Yanlış şeylerle nereye kadar yani? Olmaz. Olmaz. Evet. Ee, o yüzden daha saygı duyuyoruz ve hepinize saygı duyuyorum. Sevgiden çok saygı duyuyorum. Yani saygı duymak herkesin hakkı. Sevilmek zaten başlı başına başka bir olay. O yüzden herkese saygılar. Sevgiler de ama en, en önemlisi saygı. O yüzden herkese saygı duyuyorum. Herkese iyilik diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.